And there are some cases um, around the world uh, where uh, a corona patient um, who has recovered from the disease.
Bazı korona hastalarının iyileştikten sonra testlerinin yeniden pozitif çıktığı görüldü. Bu vakaları nasıl açıklıyorsunuz?
Well, there's there's two most likely explanations. Uh, the one that I think is is highly likely is that individuals respond differently.
Bunun iki olası açıklaması var. Birinci ihtimal bana göre daha olası. Kişiler virüse karşı farklı tepkiler veriyor.
So just like we know some people get very sick, need to be hospitalized, others get mildly sick, and others still don't get sick at all.
Nasıl bazıları bu hastalığı çok ağır geçiriyorken bazıları hafif atlatıyor ya da hiç hastalık belirtisi göstermiyorsa, bu virüsün bir başkasına bulaşma süresi de enfekte ettiği kişiye göre farklılık gösterebilir.
This virus may be able to shed for different periods of time in different individuals. So you may be contagious or transmissible for longer if you have a certain reaction to the virus than other people who may be more standardly only contagious for a fixed amount of days.
Virüse karşı vücudunuz diğer insanlara kıyasla farklı şekilde tepki verdiyse, sizin virüsü bulaştırabileceğiniz zaman aralığı da farklı olabilir. Benzer bir durumu Batı Afrika'da Ebola salgınında gördük.
That's what we saw with the Ebola epidemic um, in West Africa.
Ebola virüsüne maruz kalanların bazıları aylar sonra bile Ebola virüsünü bulaştırabiliyordu.
I think that large-scale epidemic taught us a lot about not just using dogma and what's happened in the past, but looking forward and actually monitoring.
Koronavirüsüne yakalanan ve iyileşen kişilerin çoğunluğunun ise bu virüsü bulaştırmama ve virüse karşı bir bağışıklık geliştirme ihtimali var.
So I think you know that um, that people were able to transmit the, the Ebola virus sexually for months after being exposed.
Ama özellikle de semptom göstermiyorlarsa kaç kişinin başkalarını enfekte edemeyeceğini anlamak için takip etmeye devam etmemiz gerekiyor.
So there's possibility for this one that the majority of people recover, will become protected and will not be um, contagious anymore.
İkincisi ise daha endişe verici ama daha düşük bir ihtimal.
But we do need to keep monitoring to understand how many people might still be infected and to transmit, especially if they're asymptomatic.
O da hastaların iyileştikten sonra yeniden enfekte olmaları. Yoğun test yapılması bu açıdan çok önemli.
The other option is the one that I think is more worrisome, but less likely, and that is that they're getting reinfected.
Böylece iyileşen hastanın virüsü bulaştırmayacağını bize gösteren ard arda en az iki negatif testin olması önemli.
So it's less likely that they're recovering, going